Herkese selamlar. Umarım keyifler gayet yerindedir. Beni soracak olursanız yani keyfim iyi diyebilirim. Bu videoda ne yapacağım? Bu videoda hazır kanalımı kuralı bir sene olmuşken sizden bana gelen soruları yanıtlayacağım. Gerek YouTube kanalından olsun, gerek Instagram üzerinden, gerek Facebook Messenger üzerinden. Yani bakalım benle alakalı, Rusya ile alakalı merak ettiklerinizi gelin şöyle bir yanıtlayalım. Ben soruları ve yorumları cep telefonunda kaydettim. Şimdi buradan yanıtlayacağım. Hadi o zaman hazırsanız videoya başlayalım. Bir tane arkadaş şimdi şöyle bir destan yazmış. <laughs> Onu şöyle bir okuyayım size. Selam kardeş, ben YouTube'da videonu görerek yazıyorum sana. Dil okulu için Nijni Novgorod'a gelmeyi düşünüyorum önümüzdeki sezon başında. Sen orada yaşadığın için sormak istedim. Oradaki üniversite yurtları nasıl? Bir bilgin var mı? Özellikle Pedagoji Üniversitesi'ni tavsiye ediyorlar dil için danışman firmalar. Sen ne dersin? Biraz bilgi verir misin? Bir de Nijni Novgorod yaşam açısından iyi bir şehir mi? YouTube'da birçok şehir ve üniversite ile ilgili oraya giden Türk öğrenciler video vesaire paylaşmışlar. Fakat Nijni Novgorod için bir şey bulamadım. Şimdi şöyle soruları o zaman yanıtlamaya başlayalım. Evvela dil okulu için gelmek istiyorsan Nijni Novgorod nasıl? Yani Nijni Novgorod genel olarak güzel bir şehir diyebilirim ben. Hani üniversiteleri de kaliteli denilebilir. Ha Pedagoji Üniversitesi'ne gitmişsin, ha mesela benim okuduğum Lobachevsky Üniversitesi'ne gitmişsin. Hani hazırlık kursunda çok büyük bir fark olduğunu ben açıkçası düşünmüyorum. Bu tabii kişisel olarak çalışmanıza da bağlı. Yani mesela şimdi şöyle öğrenciler var. Buraya geliyorlar, tamam mı? Hani buraya geldiklerinde yurttan dışarı çıkmıyorlar ve sadece atıyorum okula gidiyorlar. Ondan sonra yurda gelip yatıyorlar. Şimdi böyle birisi dersine de çalışmazsa onun dili ne kadar gelişebilir orası meçhul. Dil dediğiniz şey aslında bir beceridir. Yani bu beceriyi geliştirmek için sürekli pratik yapmanız gerekir. İnsanlarla konuşmanız gerekir. Sürekli ders çalışıp kelime ezberlemeniz gerekir. Ondan sonra oradaki yurt, üniversite yurtları nasıl diye bir soru sormuş. Yani bu soru zaten gelmezse şaşardım. Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Genel olarak Rusya'da, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Post Sovyetik ülkelerdeki üniversite yurtları biraz eski. Bir takım üniversite yurtları vardır. Mesela Kazan'daki üniversite yurtlarının iyi olduğunu duydum. Hatta birkaç fotoğrafta da gördüm. Bizim üniversitede de var. Hani mesela bir tane 9. yurt yapmışlar. Hani gayet muazzam. Ancak <laughs> geri kalan yurtlar biraz sıkıntılı yani. Hamam böceği mi ararsınız? Ondan sonra fare mi ararsınız? Her şey var. Rusya'ya geldiniz. Bu Nijni Novgorod olabilir ya da Moskova veya herhangi bir şehir. Kalacağınız yurt %90 ihtimalle çok eski, Sovyetlerden kalma bir yurt olacaktır. Hani buna alışın da gelin. Hani danışmanlara sorarsanız, ben hep bunu söylüyorum. Danışmanlara sorarsanız size böyle efsanevi yurtlar gösterecekler. Sen geldiğinde burada kalacaksın falan diyecekler. Ancak Danışmanların çoğu öğrencileri kandırma üzerine politikasını geliştirdiği için hani buraya geldiğinizde onun farkını anlayacaksınız. Ve şöyle bir şey var. Bu konuda da şunu ilave edeyim. Danışmanla gelen öğrenciler bir röportaj yapsak, onlara soru sorsak çoğu danışmandan memnun olmadığını söyleyecek ve çoğunun onların yalan söylediğini size patır patır itiraf edecek. O yüzden arkadaşlar güvenilir bir danışman bulun ya da kendiniz gelin zamanında benim yaptığım gibi. Bir de demiş ki YouTube'da hani çoğu öğrenci diğer şehir ve üniversitelerle alakalı video paylaşmışlar. Nijni Novgorod için bulamadım. Demek ki Berkay Uğur YouTube kanalını tam olarak izlememişsin. <laughs> Eğer şayet kanalı izleseydin benim gerek Lobachevski'de gerek Nijni Novgorod'da dolaştığım yerlerin videosunu görebilirdin. Evet, gelelim bir diğer soruya. Orada ne okuyorsun? Dersler zor mu? Notların nasıl? Şimdi şöyle söyleyeyim, ben burada filoloji bölümünde yüksek lisans yapıyorum. Dersler zor mu? Yani dersler şimdi şöyle söyleyebilirim. Dersler çok kolay değil tabii ki. Ama online olduğu için benim derslerim hani normal yüz yüze olduğundan biraz daha kolaydı diyebilirim. Ama genel manada baktığınız zaman tabii ki de zor. Ve ben şu an tez yazıyorum. Tez yazmak da öyle çok kolay bir şey değil ve Rusça yazıyorum. Bu yüzden derslerim falan zor mu? Tabii ki zor. Notların nasıl demiş. Benim notlarım gayet iyi. Ben hatta Krasny diploma dedikleri bu Rusların kırmızı diploması var. Hani en iyi öğrencilere verilen bir diploma. Ben o diplomadan alacağımı düşünüyordum. Ancak o diplomayı alamayacağımı öğrendim. Şimdi benim derslerim hep Otlichno ve Horoşo, yani harika ve iyi. Ben kırmızı diplomayı alacağımı düşünüyordum. Ancak burada bir oturum süreci vardı. Oturum sürecinde hani dediler ki şayet kırmızı diplomanız olacaksa hani siz burada geçici oturum değil kalıcı oturum bile alabilirsiniz. Hemen üniversiteye mesaj attım, dedim böyle böyle bir şey var mı, ben kırmızı diploma alacağım değil mi diye. Bana dediler ki ne yazık ki kırmızı diploma alamayacaksınız. Meğer bütün derslerin Otlichno olması gerekiyormuş. Ben de çok Otlichno olmasına rağmen Horoşo'da fazla olduğu için kırmızı diploma alamıyorum maalesef. Yani bu da benim bir acımdır. <laughs> Ondan sonra gelelim bir diğer soruya. Rus kızlarıyla ilişki yaşamak gerçekten zor mu? Bu konuda deneyimlerin neler? Bazen bana gelir gider. <laughs> Rus kızlarıyla orada nasıl tanışabilirim? Şimdi şöyle, Rus kızlarıyla ilişki yaşamak, yani bir kere dil bilmiyorsanız evet, Rus kızlarıyla ilişki yaşamak gerçekten çok zor. İngilizce bilmiyorlar. O yüzden Rusça bilmek zorundasınız ve buraya geldiniz, bir yabancısınız. Nasıl bir ilişki yaşamak istediğinize göre de bu soru değişir. Ama genel olarak yani çok kolay olduğunu söyleyemem açıkçası. Bu konuda deneyimlerim neler? Bu konuda deneyimlerim güzel. <laughs> Bazı zamanlar acı verici olabiliyor ama genel olarak memnunum. Rus kızlarıyla orada nasıl tanışabilirim demiş. Yani buraya gelir gelmez Tinder, Badoo, Mamba gibi aplikasyonları indir. Ondan sonra eli yüzün düzgünse biraz böyle aktif bir şeyler yapabilirsin diye düşünüyorum. Ama en öncelikli olan Dil. Yani dil bilmeden bu işler gerçekten çok zor. Onun dışında dediklerimi yaparsan, bu Tinder, Badoo, Mamba'yı kurarsan belki bir nebze <laughs> ilişki yaşama şansın olur. Şimdi hocam hem okurken hem çalışabilir miyim? Hazırlık sınıfında olsak bile mesleklerden birini yapabilir miyiz? Bu benim daha önce Rusya'da çalışmak adında bir video yapmıştım. Ona gelen bir soru. Ben yakında Kazan'a okumaya gideceğim. Kazan şehrinde kuryelik uygun mu? Şimdi şöyle söyleyebilirim. Evet, hem okurken hem çalışabilirsin. Çünkü burada herkes çalışıyor. Yani Ruslardan tut, Türkiye Cumhuriyetlerdeki insanlara kadar herkes burada hemen hemen okurken çalışıyor. Çünkü neden? Üniversiteler burada genel olarak paralı. Yani çok başarılı bir öğrenci değilseniz burada burslu okuyamazsınız. O sebepten ötürü herkes burada para vererek okuyor. Bu yüzden ne yapmaları lazım? Çalışmaları lazım. Sen de burada çalışabilirsin. Derslerinle çalışma saatlerini bir şekilde ayarlarsan neden çalışamayasın? Kazan şehrine kuryelik uygun mu? Bu kuryelik çok yaygın. Burada yürüyerek kuryelik yapanlar var, bisikletli kuryelik yapanlar var ve arabalı kuryelik yapanlar var. Senin de araba alacak falan durumun yoksa, bisiklette karda kışta falan sıkıntıysa yürüyerek kuryelik tabii ki de yapabilirsin. Kazan şehrine hiç gitmedim bilmiyorum ama neden yapılmasın? Çünkü orada çok bu işleri yapanlar var. Gelelim bir başka... Bu yorummuş. Şunu bir okuyayım size. Ne yazık ki bu genç boşu boşuna Rusya'da vakit geçiriyor. Bir videoda Rus kızıyla içki içiyordu. Belki bu videoda da içiyorlardır. Sonuna kadar izlemedim. Şimdiden belli sonuç iyi olmayacak böyle giderse. <laughs> Yani ne olabilir ki? Yani herhalde bu benim iki tane videom vardı. Bu Rus kızıyla içtiğim. Nastya'ydı adı. Yok, bir tanesinde içmiştik sanırım aynen. Bir tanesinde ben ona kebap yapmıştım. İkincisinde onun evine gitmiştim. Ona bir vodka samagon içmiştik. Onu söylemiş. Bu yorumu da benim Yulia ile şehirde dolaştığım bir vlogum vardı. Ona yazmış. Yani şöyle söyleyebilirim. Bir insanı eleştiriyorsan çok da önyargılı eleştirmemen lazım. Sonuçta bir insanın meşguliyetini, neyle uğraştığını biliyor musun? Bilmiyorsan çok da yorum yapmamak lazım ama bu yorum hoşuma gitti yani komik bir yorum. Şimdiden belli sonuç iyi olmayacak böyle giderse. <laughs> Sonuç yatakta bitecek falan mı demek istiyorum? Anlamadım ki yani. Saçma. Bir başka soruya geleyim. Aylık 1500 lirayla Kazan şehrinde yaşanır mı yurtta? Kazan bana çok sorulan bir şehir. Orayla alakalı çok bir malumatım yok. Ancak 1500 lirayla artık Rusya'da yaşamak çok zor. Çünkü malum liranın değeri çok düşmüş bir vaziyette. Bu koşullar altında 1500 lira gibi bir meblağ ile Kazan'da yaşanır mı bilmiyorum. Ancak içkiniz, sigaranız olmayacak. Hani okuldan eve, evden okula, yani okuldan yurda, yurttan okula gideceksiniz. Belki o şekilde ama o durumda bile bilmiyorum. Bence yaşanmaz. Allah kolaylık versin. Bir başka soru. Berkay Bey merhaba. Çalışmak için Bışka adında bir şehre geleceğim söylendi ama haritalarda Bışka diye arattığımda öyle bir şehir bulamadım. Acaba nasıl bulabilirim? Yani bu şehri ilk defa ben de duyuyorum. Acaba başka bir şehir olabilir mi? Bilmiyorum. Ama bulamadıysan ben Yani nasıl bulabilirim? Bışka, hani Rusçasını yazsaydı belki hani aratıp bulabilirdim ama Bışka ilk defa duydum. Muhtemelen yanlış bir şehir olabilir bu yazdığı. Öyle değilse bile ben navigasyon değilim yani. Nasıl bulabilirim bilmiyorum. Zaten buna herhalde geç gördüğüm için yanıt da verememişim. Buradan yanıt vermiş olayım. Ya ben <laughs> navigasyon değilim, o yüzden bilmiyorum. Umarım bulmuşsundur ve orada çalışıyorsundur diyelim. Bir başka yorum, absürt yorum. Sovyet reklamı yapıyorsun sürekli. Sovyet reklamı. Emin ol Sovyetlerde bir gün yaşayamazdın. Sovyetler din, dil, ırk dinlemeden her şeyi yok ettiler. Eşitlikmiş. Kim onların eşitliğini? Halkı köle olarak yıllarca çalıştırdılar. Baş kaldıranı direkt öldürdüler. Bu İngiliz projesiydi. Nasıl komünist ülke ise en yakın müttefiki Amerika. Yani neden absürt olduğunu anlamışsınızdır. Bu şey ya herhalde payitaht <laughs> Abdülhamit izleyip böyle Sovyetler hakkında atıp tutmak gibi bir şey. Absürt yorumda kendime pay çıkaracağım. Yanıtlamak istediğim şu şeyi söyleyeyim. Ben hiçbir zaman Sovyet reklamı, Sovyet propagandası yapmadım. Neden Sovyet propagandası yapayım? Sovyet propagandası yapacak olsam neden mesela kimsenin gitmediği Rus şehirlerine gidip hani o ücra köşedeki yerleri göstereyim ki? Hani Sovyet propagandası böyle olur mu Allah aşkına? Sovyet propagandası nasıl olur? Sürekli Sovyetleri metheden şeyleri anlatsaydım ben size. Tamam, o zaman derdiniz ki bu adam Sovyet propagandası yapıyor. Kaldı ki benim ne solculukla ne de komünizmle alakalı hiçbir bağlantım yok. O yüzden çok oksimoron bir yorum, absürt bir yorum olmuş bu. Ondan sonra nasıl komünist ülkeyse en yakın müttefiki Amerika. Ya bu şey gibi ya, aşı karşıtı, ondan sonra dünya düz, ondan sonra Bill Gates insanları çip yerleştirmek istiyor diyen tipler var ya. Bu onlardan bir tanesi muhtemelen. Ya sana naçizane tavsiyem kardeşim, bu tarz şeyleri bence çok düşünme. Yani neden? Çünkü düşünürsen o kıymetli beynini biraz yorabilirsin. Ne gerek var ki? Hani dünya güzel, havalar bak ısınmaya başladı. Çık dolaş. Biraz böyle bir yerde kahve, çay falan iç ama böyle şeyler düşünme yani. Sana zarar, yıpranırsın. Ondan sonra Messenger'dan gelen bir soruyu okuyayım. Selam Berkay kardeşim, Moskova yakınlarında ya da Moskova'da 12 günlük bir konaklama yapacağım. Ne tavsiye edersiniz? Şimdi ona da söylemişim. Hani maddi durumunuz el verirse oteli tavsiye ederim diye. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Ben Moskova'da 2 gün kaldım. Orada 2 tane vlog çektim. Onun da reklamını yapayım. İzlemediyseniz izleyin. Bence gayet güzel vloglardı. Neyse. Şimdi şöyle. Ne tarz bir tatil planlıyorsunuz? O önemli. Yani mesela benim oraya gittiğimde amacım vlog çekmekti. Moskova'yı iyice bir dolaşmaktı. O yüzden gittim. Hani hostelde kaldım. Hostelin şöyle bir güzelliği oldu benim için. Orada Araplarla tanıştım. Hintlilerle tanıştım. Hatta onlarla <laughs> aynı odada kaldım. Bir tane Rus vardı mesela, sürekli böyle askeri üniforma gibi bir yeşil böyle tişörtle, atletle falan dolaşıyordu. Adam mesela sürekli orada kalıyordu. O muhtemelen şeydi, hani konuşmadık ama muhtemelen adamın ailesi küçük bir şehirde. Adam o Moskova'da çalışıyor. Hani ve kalacak yeri de olmadığı için hani hostele atıyorum cüzi bir miktar veriyor ve sürekli orada kalıyordu.
Hani buradaki hostellerde o tarz şeyler de var. Benim için güzel bir deneyim oldu. Siz mesela çok rahatınıza düşkün bir insansanız hani gelirsiniz, Airbnb'den ev tutabilirsiniz ya da otelde kalabilirsiniz. Yani dediğim gibi bu nasıl bir tatil beklentiniz olduğuyla da değişen bir şey. Ama benim gibi mesela deneyim yaşamak, insanlarla kaynaşmak, onlarla sohbet etmek isterseniz o zaman size tavsiyem tabii ki de hostel olacaktır. Hostelde kalın. Evet, gelelim bir başka soruya. Herkese selam. Kazan Federal Üniversitesi güzel. Evet. Bu üniversiteye nokta nokta şirketi ve onun reklamlarını yapan bir tane YouTuber var. Nokta nokta ismini vermiyorum. Onun ile gelinmez ama Kazan Federal diye satıyorlar. Fakat Kazan'daki başka üniversitelere yerleştirme yapıyorlar. Kendinizi başka yerde bulursunuz, dikkat edin. Kazan Federal'de kontenjan kalmadığını söylüyorlar. Öğrencilerin kaydını alırken neden söylemiyorsun kontenjan yok diye son dakika söylenir mi bu demiş. Ve ondan sonra bununla alakalı da bir başka soru da almışım Instagram üzerinden ve bununla bağlantı olarak sen danışmanlık yapıyor musun? Şimdi arkadaşlar ilk önce şu Kazan meselesine geleyim. Dediğim gibi Kazan'la alakalı bu tarz çok yorumlar alıyorum. Ne yazık ki Kazan'da neler olup neler bittiğini bilmiyorum. Çünkü ben şu an hani tek bir birey olarak Nijni Novgorod'dayım. Hani kurduğum bir şirketim falan filan tabii ki de yok. Hani oradan aldığım duyumlar diğer öğrenciler vasıtasıyla aldığım duyumlardır. Onun dışında ben hani somut olarak bir şey söyleyemem. Ama şöyle bir şey var. Bu tarz bu danışmanların kandırma olayı evet çok ahlaksızca. Hani bakın cidden söylüyorum, ahlaksızca. Bu sebepten arkadaşlar ben hep şunu söylüyorum. Yani gelebiliyorsanız kendiniz gelin. Ben mesela bizim Eren'le 15 dakikada Rusya'da okumak diye bir video çekmiştim. Yani orada dedim ki ben danışmanlık yapıyorum. Mesela o videonun altına bana böyle aptal saptal yorumlar geldi. İşte yok biz böyle şey yapmaya çalışıyorum. Daha doğrusu ben hani bu insanların parasını almaya çalışıyormuşum vesaire. Tabii sonradan bir baktım ki yani bu yorumları yapanlar bir başka şehirde insanları böyle güzelce parasını cukkalayan bir adamın yönlendirmesiyle benim videomun altına yorum yapan tipler. Zaten baktığımda bir süre sonra o tarz tiplerin sayısının arttığını, Instagram üzerinden de böyle fake hesaplarla bilmem ne sen işte danışmanlık yapıyor musun bilmem ne falan filan diye açıkçası benim zamanımı çalma ve çocukça bir şekilde zamanımı çalma teşebbüslerine ben tanık olmuştum. Yani şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Evet hakikaten bu pasta büyük bir pasta. Hani öğrenciler danışmanlık yapmak istiyorlar çünkü çok iyi para var. Ben de şöyle bir şey söylüyordum hep. Hala öyle söylüyorum. Gelebiliyorsanız tamamen kendiniz gelin. Ben mesela bununla alakalı video yaptım. Ha buna rağmen o videoyu ben o videoda her şeyi anlatıyorum. Buna rağmen hala gelip bana soruyorlar. Şimdi arkadaşlar Hani benim Instagram kutum soru doldu. Yani ben onları cevaplayamam cidden. <laughs> Hani bunun için benim bir vaktim yok. Ama ben de diyorum ki illa danışmanla gelecekseniz ben danışmanlık yapmaya hazırım. Ve mottom da şu. Onlar ne kadar fazla para alıyorsa ben daha az para alacağım ve daha kaliteli bir hizmet size sunacağım. Mesela bununla alakalı ben duyuru yaptıktan sonra Moskova'dan olsun, Yekaterinburg'dan olsun bazı öğrenciler benimle irtibata geçtiler. Dediler ki hani gel birlikte yapalım. Şimdi bu tarz iletişim bağını kurmak çok zor bir şey değil. Yani bir işe girdikten sonra tabii ki de böyle şeyler yapılabilir. O yüzden ben de diyorum ki arkadaşlar, bu Kazan'daki olay cidden çok ahlaksızca ve gerçekten dikkat etmenizi öneririm. Böyle ahlaksızlar geleceklerdir, size hayal satacaklardır. Ağzınıza bir parmak bal çalıp işte Rusya'yı böyle allayıp pullayacaklardır ve onların tek amacı nedir? Tabii ki de para. Yani bunun başka bir çıkar yolu var mı? Yok. Ben danışmanlık yapıyor muyum? Evet yapıyorum ama şu an ben hani sağlıklı bir hizmet verebilmek için Nijni Novgorod'da yapıyorum. Çünkü neden? Ben Nijni Novgorod'dayım. Hani Nijni Novgorod'da olduğum için herhangi bir sorunuz olduğunda hemen ben size yardım edebilirim. Ama şöyle bir şey var. Ben Moskova'ya da öğrenci gönderebilirim. Dediğim gibi benimle irtibata geçen çok öğrenci var. Hani Moskova'ya da oradan komisyon alırım. Moskova'ya da öğrenci gönderirim. Ne bileyim Kazan'a, Yekaterinburg'a öğrenci gönderirim ama şahsen size ne kadar ilgilenebilirim orası meçhul. O yüzden ben diyorum ki Lobachevski'ye ya da Nijni Novgorod'daki herhangi bir üniversiteye gelirseniz ben size seve seve yardımcı olurum. O yüzden danışmanlık istiyorsanız ben buradayım Nijni Novgorod için. Zamanla bu işler büyürse mesela Moskova'da, Petersburg'da, Rusya'nın diğer başka şehirlerinde ben danışmanlık da yapabilirim. Ama dediğim gibi öncelikle şu an Nijni Novgorod. Veya evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım bana sorduğunuz sorularla alakalı bir nebze olsun böyle yanıtlayıcı cevaplar verebilmişimdir. Dediğim gibi bana sorularınızı YouTube kanalımdan, ondan sonra Facebook veya Instagram üzerinden sorabilirsiniz. Vaktim el verdiği müddetçe yanıtlamaya çalışacağım. Ama düzenli olarak tabii böyle hani soru cevap soru cevap falan tabii ki de yapamam. Şöyle olabilir. Siz sorularınızı sorarsınız. Ben hani belli aralıklarla belki bir soru cevap videosu çekerim. Ve bu şekilde hani sorularınızı yanıtlamış olurum. Ama dediğim gibi zamanım pek yok. O yüzden böyle ara ara sorularınızı yanıtlamaya çalışacağım. Ve evet, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Herkese hoşça kalın diyorum.